Sevgili Ortahisar halkı, sık sık karşınıza çıkıyorum, sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Belediyenin sözcüsü olarak bunları dile getirmeye çalışıyorum. Şimdi yeni bir sorunla karşı karşıyayız. Basında izleyen olmuştur, duyan olmuştur, duymayan olmuştur. Sizlere bu konuda bilgi vermek istiyorum. Nedir konu? Biliyorsunuz Gençlik İl Müdürlüğü tarafından daha önce bize tahsisli olan yüzme havuzu ve oradaki tesisler elimizden alınmaya çalışılmıştı. Hala tahsisin bittiğini ve buradan çıkmamız gerektiğini söyleniyor. Biz de bu konuda personeli de alırsanız burada çünkü can kurtaranı, yüzme hocası, tenis hocası gibi bir takım çalışan arkadaşlarımız var. Bunları da alırsanız biz burayı size teslim ederiz. Çünkü bizim olmayan mal bize tahsisliydi. Bunun gereğini yaparız diyoruz ama biz onları almayız, ne yaparsanız yapın deniyor. Bunun yanında yeni bir gündem Çevre Şehircilik Müdürlüğü tarafından bizlere gönderilen, daha önce tahsisini uzatmak için başvurduğumuz Hüseyin Kazaz Kültür Merkezi konusunda size bilgi vermem gerekiyor. Ortahisar Belediyesi olarak sanat camiamızla koordineli bir şekilde buranın bir oldu bittiye getirilmesini engellemek için Sayın Başkanımız Ahmet Kaya önderliğinde biz elimizden gelen bütün yazışmaları ve görüşmeleri yaptık. Birkaç kez kendilerine yazı yazdık. Bugüne kadar oyaladılar ve bugün 17.02.2025 tarihinde artık burası valiliğe verilmiştir diye resmi yazıyı bize gönderdiler. Buradan bir takım sorularım olacak. Kültür Merkezi belediye yönetimi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçince mi elimizden alınıyor? Alınıyorsa bunda biz bir art niyet ararız ve bunun bir siyasi karar olduğunu söylüyorum. Bu Trabzon kültürüne, kültür sanat hayatına indirilmiş bir darbe olduğunu buradan belirtmek gerekiyor. Bu Trabzon'un kültür sanat hayatına ve itibarına zarar verecektir. Biliyorsunuz daha önce bizim Sayın Belediye Başkanımız Volkan Bey zamanında Hamamizade Kültür Merkezi yapılmıştı. Bunu biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu şehrin kültür hayatına kazandırmıştık. Şimdi gelinen noktada orasının dışında Hüseyin Kazaz Kültür Merkezi var ve başka da yok. 23 yıldır AK Parti iktidarı döneminde Trabzon kültür hayatına bir yapı, bir eser kazandırılmamıştır. Buradan şunu da soruyorum. Yaklaşık 150 milyon lira maliyetle yapılan kültür festivali çalışmaları oldu yazın. Hepiniz katıldınız, memnun da oldunuz. Sanatçılar geldi, ortam hazırlandı. 150 milyondan bahsediyorum arkadaşlar. 150 milyona Trabzon'da en az 2 tane kültür merkezi yapılabilirdi. Bu konuda en ufak bir çabaları olmadı. Bunu göremedik ama hazırda olan küçücük 150 kişilik bir salonu, taş bina, eski hapishaneyi elimizden almak için, Trabzon kültürünü, sanatının elinden almak için elinden geleni yapıyorlar. 2014 yılında Ortahisar Belediyesi'ne tahsisi yapılan Hüseyin Kazaz Kültür Merkezi daha önce 2022 yılında Sayın Süleyman Soylu yeni yapılan valiliğin açılışına geldiğinde o zamanki valimiz İsmail Ustaoğlu zamanında burasını sizden istiyoruz, burası valinin emrine verilsin diye Hüseyin Kazaz'ı işaret etmişlerdi. Ve o zaman da Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu burası Trabzon valiliğine yakışır demişti. Lafa gelince Trabzon kültür sanat kentidir diyorsunuz ama kültür ve sanat anlayışınız bu mudur diye buradan soruyorum.
Bir akıl tutulması sonucu verilen bu karardan acilen dönülmesi gerektiğini buradan belirtiyoruz. Yanlıştır. Çünkü tiyatro ile uğraşan aşağı yukarı 15 tane derneğimiz ve birliğimiz var. Bunlar yer bulmakta zorlanıyor. Bir takım çalışmalarımız var bunlara yer ve zemin hazırlamak için ama şu an yapılmış olan ve çalışır halde bulunan Hüseyin Kazaz Kültür Merkezi tiyatro için son derece yeterli olduğunu, ışığının ve kulisinin hazır olduğunu, Trabzon'da buna benzer daha kaliteli bir yerin olmadığını söylüyorlar. Ne yazık ki Hamamızade'yi kullanamadıklarını, belediyenin kendi imkanları doğrultusunda bunu onlara Büyükşehir'in vermediğini söylüyorlar. Biz Ortahisar Belediyesi olarak gerek çalışmalarımızı yapıyoruz. Gerek belediyedeki salonumuzda, gerek Büyükşehir'in yanındaki nikah salonumuzda onlara yer hazırlamak için çalışıyoruz. Bunun için de büyük bir maliyet harcayacağız. Ama gelinen noktada hazır, çalışan ve Trabzon kültür sanatına hizmet veren yapıyı elimizden alıyorlar. Hüseyin Kazaz hapishaneden kültür merkezine çevrilmiş çok özel bir yerdir. Mutlaka kültür ve sanatın emrinde kalması gerektiğini buradan söylüyoruz. Sayın Valimize ve Trabzon Valiliğine, İçişleri Bakanlığı'nı sağduyuya davet ediyor. Bu yanlıştan bir an önce dönmelerini buradan belirtiyoruz. Biz iyi niyetliyiz, her türlü beraber çalışmaya açığız. Bizden ne isteniyorsa biz yapıyoruz. Trabzon kültürünü etmek için buradayız. Bu Trabzon'un aydın ve çağdaş yüzünü gösterir. Ama buna engel olmak isteyenler var. Kimse bu. Bunu buradan halkımıza şikayet ediyorum.